Arkadaşlar merhabalar. Kocaeli tablo çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim safkanları sizlere aktarmaya çalışacağım. Hem de yarışın şartlarını, tabi tercihleri gene sizlere bırakacağım. Birinci koşu handikap 15, handikap 2 başlangıcı. Burada yarışın şartına uyan iki tane safkan var. Birisi 60 kilo. Kalite handikap puanıyla grupta gruba düşen diyeyim. Kaliteli kalan 2 Star Ruby. Apranti indirimli. Diğeri de 8 arkadaşlar. Bu da gruba kilo veren atlardan bir tanesi. İlk ayaktır. Sürpriz çıkma potansiyeli yüksektir her zaman. Bu iki safkanı kuponlarınıza öneririm. Olsun derim. 7, 5 önereceğim safkanlar bu iki safkandan sonra. Artık diğer atlar tercih sebebi olarak 9 kilosundan dolayı kazanma ihtimali var. 58'den düşen bir at. 9, 6, 1 sırasıyla aşağıdan yukarı yine yazmanızı tavsiye ederekten size bırakacağım işaretlemeyi. Benim görebildiğim safkanlar bunlar. 2-8 ön planda, 7-5 rakipleri olur. İkinci koşu Maiden. Bu Maiden Gediklisi Meduha Hanım var. 190 bin kazanca ulaşmış durumda. Yaklaşık 3 sefer Maiden'dan çıkmış, 4.'yü dolaşmaya devam ediyor. Recep Ketme kasten bilerek dolaştırıyorlar. O yüzden yapacak bir şey yok bu maidenlara. Bir isterse kazanır. Dişi ters mesafe, ancak aşağıda da pek meydandan çıkacak at da yok öyle. Onlar da dolaşıyorlar. Bakın burası tamamen dolaşıyor. Yani burada yorum vermek de zor. Bir, bu kazanca yani yüzleri kızarmıyorsa koşturmasınlar ya da çıkarsınlar. Bir zahmet artık yani. Recep Ketmeler. Bulmuşlar bir tane at. Kaçtı. 7, 9, 1 gene ikinciliğe koşarsa 7, 9 ve diğer atlar arkadaşlar. Hani kimin çıkacağı belli olmaz. Taramanızı tavsiye ederim. Grubun kaliteli atı görünen 12, 9, 2 bütçeniz oranında yazmanızı öneririm. Üçüncü koşu şartlı 4. Burada bir nolu safkanın yarışı kazanması gerekir. Kalite handikap puanıyla grubun üzerindedir. Bu safkandan Akın Sözen'le iyi bir yarış gelmesi gerekir. Aslan Soylu. Ben de tek bir ciddi rakibi 5 çıktı. Bir eksik koşturursa 5 Emirsoy bu atın rakibi olur. Diğer atlar tercih sebebi 3, 8, 2 tercih sebebi. Ama tek olacaksa 1 Aslan Soylu arkadaşlar. Ben de böyle çıkıyor.
Dördüncü koşu kısa vade altı dişi ve Queen of Porti. Start problemi vardı. Arada bir yapıyor bu safkan. Starttan oyalanma, geç çıkma sıkıntısı var. Grubun net üzerinde kaliteli handikap puanıyla da safkanın. Yarışın şartı kısa vade altı dişi sürprize çok açıktır. Favorileri eksik koşturur bu şart. O yüzden de korkuyorum. Normalde şartlı 5 olsa bu at tek olur. 3 nolu safkan derim. Start sorunu yaşamazsa. Bu şartta yanına 1 ya da 2 at yazmanızı öneririm. Şartından dolayı, yoksa attan dolayı değil bakın. Grubun üzerinde bir safkan. 3 Queen of Porti. 6, 7 görebildiğim 3 eksik koşarsa ön planda olacak safkanlar. 4-1 tercih sebebi olarak yazmanızı öneririm. 5. koşu handikap 15, handikap 2. Burada da 2 tane safkan meydana çıkan, ikisi de meydana çıktı. Kilo vererek bu gruba girdiler. Mesafe 1900. Bu safkanlar bu kilolarla bence olmaları gerekir. 4 Hemen, 7 Kingsebek. 4 ön planda kalite handikap puanıyla 7'den daha iyi onu geçti. 4, 7, 2 buranın yine kilo almayan iyi atlarından bir tanesi. Biri 60,5 kilo zorlanır ancak kazanmaz demem. Böyle gruplarda 60,5'larda dün geldi mesela. Geliyor böyle atlar da geliyor. Ama öncelik kilo veren safkan erkek safkanlardan yanadır. 4, 7, 2 kısmen 5 mesela. O da 54 kilo ama kalite puanı çok düştü. O yüzden geri planda ben de önereceğim safkanlar bir yeriniz varsa bulundurun derim 4'ü, 7 ve 2'yi. 6. koşu handikap 14, handikap 2, mesafe orta mesafe. Yine hafif kilolu atlara gittiğimde ekürlerden olan güzeli üzerinde geçen önerdiğim bir safkandı. Bu safkandan direkt bir yarış gelecek. Hem handikap çok düşürdü hem kilo verdi. Aprantisi iyi değil ama ekürüsü Fatih'in Gülü, onun da şansı var hala mesafeye rağmen. 3'ü kuponlarınıza yazmanızı öneririm. 3 olan güzelini. Direkt gelir böyle safkanlar. Sürpriz yaparak kazanırlar normalde. Bu grup hani kilo veren safkanlar çok fazla ön planda olmayan Onnoğlu Akdeniz Fırtınası. Bu grupta söz sahibi olur. 5 Ciğerpare grubun gene kaliteli atlarından. Kaysbert var bir tane Eğilce ekürülü. Bu da iyi kilo verdi. Daha doğrusu 54 uygun kilosuyla apranti indirimli gerçi bu da. Ama grupta kalite handikap puanıyla olması gereken safkan.
Kuponlarda bulunmalı. Ve 8 Hanım Sultan. Yine ideal kilosuyla affetmez. Bu da ikincilikleri artık kazanır duruma gelen safkanlar. 6, 8 kuponlarınızda olsun arkadaşlar. Yukarıdakiler artık kilo alıyorlar. 1, 2, 4 bunlar kazançlarından dolayı ağır, ağır kilo koşarlar. Aşağıdakiler şanslı olur. Kocaeli ben de bugün böyleydi. Yani tek tercihlerini size bırakacağım. Umarım faydasını görürsünüz tablonun. Gene şunu söylüyorum, yani tablolara bakarak kendi çıkarımlarınızı mutlaka yapın. Kendi kuponlarınızı, kendi bilgilerinizi mutlaka ekleyerek yapın. Şansınızı kendiniz yaratın. Bizler her ne kadar aktarsak da bu bilgileri yani olmazlar olmaz. At yarışıdır bu. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.